Uşak Karahallı Fevzi Çakmak'ta dev yatırım fırsatı. Toplam 20 dönüm arazi sadece 595.000 TL. Boydan boya cepheli. Yaz kış yolu açık. Ekime, biçime hemen uygun. İlçe merkezine ve Çivril'in tarihi turizm alanlarına çok yakın. Üstelik karşısı iller arası ana yol. Hayalinizdeki çiftlik, bağ evi ya da meyve bahçesi için harika bir konum. Büyük metrekare, uygun fiyat. Bu fırsat kaçmaz. Hemen ara, detayları öğren.